Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün basketboldaki ısınma hareketlerini yapıyoruz. Böyle baştan başlayacağım, böyle ayağa kadar gideceğim. Şimdi 8'e kadar sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biraz bastırın şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi kafanızı oynatın böyle. Tamam, şimdi ayakta sıra. Tutun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi oturuyoruz. İlk olarak bacağımızı böyle dışa doğru katlıyoruz ve sağ elimizle tutuyoruz. 1, 1, 2. Tutabiliyorsanız tutun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nereye kadar uzanabiliyorsanız. Diğer ayak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi iki ayağınızı da koyun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi herkes atsın. Önce böyle kendinize doğru çekin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi sol ayağınızı üste doğru yapın. Ve tutmaya çalışın. Nereye kadar tutabiliyorsanız. Bilekten tutabiliyorsanız bilekten tutup kendinize doğru çekin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.